Selamun aleyküm saygıdeğer arkadaşlar. Şimdiden kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz İzmit depremi. Sanırım dördüncü gündü o, o günde. E yine abim falan geldi mi düşüncesiyle bir de akraba vardı. Dedim onlara da bir gideyim bakayım onların ne durumda. E giderken pardon dö- dönerken bir bina yıkılmıştı. E, o binanın çevresinde insanlar çalışıyor. Yol açmaya çalışıyorlar daha doğrusu. Araba falan gelip geçer, geçerse düşüncesiyle. E, dedim amca var mı enkazda kurtarılamayan dedim. E, binada çalışmanın olmadığını görüyorum. E, yok yok kardeşim dedi. İçim rahat etmedi. Orada bir delik vardı. E, delikten baktım alt kat aslında yıkılmamış. E, üstte dört kat varmıştı. Dört kat çökmüş. Alt zemin kat sağlam. E, oradan seslendim kimse var mı diye. E, oradan bir ses geldi. Dedim dayı içeriden bağıran var dedim. Yürü git kardeşim işine dedi. Fırça attı amca bana. E, benim de sinirlerim bozuldu. Dedim arkadaş burada adam var dedim. Yani niye dedim siz enkaz, adamı kurtarmak varken yol açmaya çalışıyorsunuz dedim. Ben dinlemedim onları, girdim oradan içeriye. E, sese doğru gittim. E, askerden izne gelmiş bir çocuktu o da. E, çocuğun yanına gittim. Tabii her taraf zifiri karanlık. Hiç göz gözü görmüyor. Sese doğru gittim. İşte e, zaten cebimde sadece çakmak ve sigara var. E, cüzdan falan hiçbir şey yok. Pardon, bir de bıçak var. Enkazda çalışırken yatak, yorgan, battaniye gibi şeyleri kesebilmek açısından. E, girdim içeri. Çocuğu buldum. Çocuğa ulaştım. E, tabii ne halde olduğunu görmüyorum. Elimle hissederek anlamaya çalışıyorum. E, çocuğun bacağı sıkışmış. E, uzatmayalım dedim, ben bir el fener falan bir şeyler bulmaya çalışayım. Ailenin haberi var mı? Var abi dedi. Herkesin haberi var. Kimse benim yanıma gelmiyor. Abi bırakma beni, gitme. Dedim kardeşim geleceğim senin yanına dedim. Yani seni kurtaracağız bir şekilde. Merak etme sen, hemen geleceğim. Abi kurban olayım gitme işte falan. E, çıktım dışarıya. Ailesi, arkadaşları, e, bütün herkes dışarıda. E, sinirlendim o esnada. Ya dedim arkadaş adam içeride yalvarıyor bana çıkma dışarıya dedim. E niye dedim adamı kurtarmaya çalışmıyorsunuz? Ya kardeşim dedi kurtarmaya çalışıyoruz, kurtaramadık işte mümkün değil falan. Neyse bir el feneri buldum. Yanımda da üç beş kişi geldi. E, bir baktım çocuğun gerçekten kurtarılma imkanı yok. Yani balyoz çalışabilecek bir yer yok. İşte çekişle çalışabilecek bir yer yok. E, altta bir kolon var, üstte bir kolon var. Çocuğun bacağı arada kalmış. Ee, biraz da yüzeysel anlatıyorum yani çoluk çocuk herkes izlediği için. E, kısacası diz kapaktan sıkıştırmış bacağını çocuğun. E, E ben ilk bulduğum esnada sağını solunu işte battaniye falandır diye e, çekeliyordum. Bir yerleri kurtarmaya, sıkışıklığı kurtarmaya çalışmak açısından. E bir de baktım ki çok işler acısı bir durum. Çocuk yarı yarıya sarkmış dışarıya. E, o şekilde yani üç dört gün nasıl o şekilde dayanabildi ona da şaşırdım. İnsan en azından bir destek koyar akrabaları falan, kurtaramıyorsan da bir destek koy. E, bir şekilde çocuk orada yatsın bir şekilde, e, hadi bacağı sıkışık ama e, beli zorlanmasın. Çocuk yarım pozisyonda, belden aşağısı boşta. Çocuk bir yere dayanarak ancak durabiliyor. Yani üç dört gün boyunca böyle durmak da mümkün değil. E neyse tabii çocuğun yanında kimse durmuyor. Artık ben çocuğun yanında kaldım. E, iki veya üç saat e, çocukla dualar ediyoruz. İşte kurtarılamayacağı belli. İşte ailesiyle konuştum, dedim ya bacağını keselim alalım çocuğu dedim. E, çocukla konuştum. Çocuk da kabul etti. Ailesi de kabul etti. Ambulans durduruyoruz. İşte bir iğne yapın, en azından bacağını keselim alalım. Çalışabilme, kurtarabilme şansı yok. Kirko vurabilecek bile bir yer yok. E, kirko bulduk bir yerlerden ama e, kirko vurup o kirişi kolonu kaldırma şansımız yok. E, neyse birkaç saat sohbet muhabbet ettik çocukla. Çocuk gitme diye yalvarıyor. Artık ailesi çocuğun o durumundan aşırı derecede şey yapmış ki yani çocuk çocuklarını o şekilde görmeye dayanamamışlar ki çocuğu yalnız bırakmışlar. Dedim kardeşim kusura bakma, işte bu esnada şunu da atladım. Abi dedi sırt versene bana, omuz versene dedi, biraz dedi dinleneyim. Ee, bir saate yakın çocuk öyle uyumaya çalıştı benim sırtımda. Ee, tabii bu arada sürekli artçı sarsıntılar oluyor. İlk defa o esnada korktum. Dedim ya bir şey olacak şimdi, sarsıntılardan bina her an çökmek üzere. Zaten üstten sürekli topraklar dökülüyor. Dedim ben burada ölür kalırsam ailemin haberi yok. Ee, üzerimde sigara çakmak, bıçaktan başka hiçbir şey yok. Ee, aile bir de e, o, o dakikalarda artçı bir büyük bir sarsıntı olacağı söyleniyordu. Dedim kardeşim kusura bakma, benim dedim gitmem lazım. Dedim söz yarın geleceğim ya, ailem tek başına. E, hava karardı, gitmem lazım. E, izin aldım. Çocuğun yanından ayrıldım. E, tabii sabahın ilk ışıklarıyla e, tekrar gittim. E, baktım ki çocuğu kurtarmışlar. Çıkarmışlar bir şekilde. Akut gelmiş sanırım o dönem. Tabii onların her imkanı var. İşte makas var, kirko var, açıp kaldırabilecek her imkanları var. Kurtarmışlar, götürmüşler. Ki daha sonra öğrendim ki o çocuk da vefat etmiş. E, gidip sordum çünkü. O da vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
E, evime geldim. E tabi bu esnada şunu atladım arkadaşlar. E, zaten dördüncü gün artık cesetler de kokmaya başladığı için e, o gün giydiğin elbiseyi mutlaka ve mutlaka atmak zorundasın. Mutlaka banyo yapmak zorundasın. E, genç çocuklar işte on dört on beş yaşında mahallenin gençleri hemen bir bidon getiriyorlardı. İşte bir sabun falan e, sokak ortasında, tabii genelde gece oluyordu bu. Hemen çocuklar suyu döküyor, duşumu alıyorum. E, yeni kıyafetler zaten yardım kıyafetleri getirip bir yerlere dökülüyordu, boş alanlara. İhtiyacı olan oradan elbiselerini alıyordu. Hemen oradan kendime giyebilecek üstüme uygun elbise alıyordum. Onu giyiyordum. E, ertesi gün tekrar aynı durum giyiyorsun. Ertesi gün çıkarıp atıyorsun. E, yine çok önemli bir konuyu anlatmak istiyorum. Depremin sekizinci günü artık bizim binamızda şey bitti. E, canlı ve ceset bitti. E, komşum bana dedi ki ya İbrahim kardeş dedi, bizim dedi falanca yerde akrabalarımız var. E, çocuklardan bir tanesini bulduk. Anne baba diğer çocuk enkazda kaldı, bulamıyoruz. E sen de güzel çalışıyorsun. Dedi bize yardım et. Dedim fark etmez dedim, yani zaten ben Allah rızası için çalışıyorum dedim. Ha bu binada çalışmışım, ha diğerinde çalışmışım. Ha bu canı kurtarmışım, ha diğerini kurtarmışım. E, tabii ölmüş olma ihtimalleri aşırı yüksek. Çünkü çocuğu ölü bulundu. Bir tane çocuk. E, gittim oraya, biraz mesafe uzak. iki üç kilometre, dört kilometre kadar bir mesafe var. E, gittim oraya, çalışmaya başladık işte. E, bekliyoruz bir süre sonra. Dedim arkadaşlar biz ne bekliyoruz? Bir saat kadar bekledik o esnada. E, dediler hiltiyle çalışacak arkadaşı bekliyoruz. Ya arkadaş niye bekliyoruz? Yani bu hilti nedir? Yani bu uçak değil, kullanılması zor olacak bir şey değildir. Yani bir tetiği vardı, tetiğine basarsın, çalışırsın. E baktım tetik neresindedir falan filan, daha önce hiç çalışmadığım için bilmiyorum. E dokundum, e, tamam burada buradan çalışıyor. Demek ki sıkıntı yok, çalışabiliriz. Neyse çalışmaya başladık, o betonu kırmaya başladım. E, benden gören diğeri ben de yapabilirim, ben de yapabilirim. Herkes sırayla, zaten bu hilti e, büyük bir makine ve aşırı sarstığı için fazla uzun süre çalışamıyorsun. Herkes sırayla çalıştı. E, fazla uzatmayalım. E, aslında dediler ki çocuğu arıyorlar sürekli akrabaları. Odası ayrıymış, önce çocuğu bulalım. Ya arkadaş çocuğu bulamadık işte, saatlerce uğraştık. E, biz anneyi bulalım. E, büyük ihtimalle çocuk annesinin yanındadır diyorum. Yani küçük çocuktur bir şekilde. E, annesinin yanına gitmiştir, korkmuştur, gece uyanmıştır. E, bir şekilde annesinin yanındadır. Zaten altı yedi yaşlarında bir kız çocuğuydu sanırım. <coughs> <coughs> E, anneyi aramaya karar verdik. E, anneyi bulduk, uzatmayalım. Ki öyle bir duruma gelmişler ki aslında arkadaşlar, e, anlatamıyorum aslında dediğim gibi çoluk çocuk da izlediği için. Birbirlerine kenetlenmişler diyelim kısacası. E, ayırmaya çalıştım, ayıramadım. Zaten sekizinci gün artık cesetler kurtlandı, koktu. Allah kimseye yaşatmasın bu durumları. Ölümün bile Rabbim hayırlısını versin. Cümle dini İslam kullarına inşallah. Ayıramadık. O şekilde dedim, bu şekilde defnedin. Yani sonuçta anne evlat, zaten kız çocuğu. E tamam dediler. E, babayı da zaten birkaç saat önce bulmuştuk. E, o gün yani bütün işi hallettik. E, tabii üstümü değiştirmem lazım. İşte o kokuyla arabaya binemem. E, yürüme gideceğim. E, bir an önce gideyim ki diyorum, diğer binalarda belki yardıma ihtiyaç vardır. E, üstümü değiştim. Kendi imkanlarımla orada işte su falan döktüler. Duşumu aldım. E, ilk defa otostopu o esnada yaptım. Bir otobüsü durdurdum. Dedim hemşerim kusura bakma, üzerimde hiçbir şey yok. E, daha önce de dediğim gibi cüzdan falan alamıyorsun. Terden zaten sırılsıklam oluyor, ıslanıyor. E, dedim kusura bakma üzerimde param yok. Ben dedim enkaz, enkazlarda çalışıyorum. Allah razı olsun, götürdü beni gideceğim yere kadar. E, diğer enkazlarda da çalışmaya başladım. Yani arkadaşlar bu bir insani görevdir. Daha önce de söylediğim gibi merhamet insanın yüreğindedir. E, yardımsever insan her zaman her yerde kazanan insandır. Bu arada şunu da at, at, söylemeden geçemeyeceğim, bunu da atladım. E, bu yardım ettiğim aile, komşum e, bir süre sonra e, öğrendim ki oğlunun benimle görüşmesini istemiyormuş. Gitme sakın onun yanına. O dönem ben güvercin besliyordum. O çocuk da güvercin meraklısıydı, heveslisiydi. Gelirdi yanıma. E, çocuk bana bunu söyledi. Dedi babam, annem dedi senin yanına gelmemi istemiyor. Sebep? E, sabıkalısın diye. Tamam kardeşim dedim, yani annem baban ne diyorsa doğrudur. Ki o yardım ettiğim aile hiçbir karşılık beklemeden sadece Allah rızası için yapmış olduğum bir çalışma olmasına rağmen e, bana bunu yaptılar. Yine de hakkım helal ediyorum. Hakkım helal olsun. E, zaten ben bir nevi şeylere yardım ettim yani o enkazda kalanlara yardım ettim bir nevi komşuma değil diyelim yani. Yine de arkadaşlar her şeye rağmen yardımlaşmak e, iyidir. Merhamet insanın yüreğindedir. Merhametli insan bu sıkıntıları yaşamaz, yaşasa bile her zaman her yerde e, saygı gören, sevgi gören, insanlar arasında sevgi saygı görmese bile Rabbimin huzurunda Rabbim mutlaka mükafatını verecektir. Yardımlaşmayı sevelim, hoşgörülü olalım. E, herkes birbirine saygı sevgi çerçevesinde, çerçevesinde davranırsa sıkıntı da olmaz, tartışma da olmaz.
Zor durumda kalan insan da olmaz. Bazı insanlar vardır yardım isteyemez. Ben geçemeyeceğim arkadaşlar, bunu da söyleyeyim, konuyu noktalayacağım. O deprem depremden üç beş gün, sekiz on gün sonra bir sürü yardım geliyordu. Herkes yardımdan faydalanıyordu. Ben enkazdan enkazlarda çalıştığım için faydalanamadım. E, zaten tenezzül de etmezdim açıkçası. E, eşime de tembih ettim, dedim sakın kamyonlara, şeylere falan gitme. E, erzak almaya gitme. E, zaten izdiham oluyordu o esnada. Gitme dedim, Rabbim rızkını verir. E, zaten sağ olsunlar komşular da bir şekilde alıyorlardı, getiriyorlardı. E, bir gecede dağda yattık, tüpraş patlayacak dendi. E, gittik dağlara, o dönem arabam vasıtam yok. E, bütün komşular olarak çıktık gittik. E, dağda yattık bir gece. E, bu, bu esnada zaten enkaz çalışmaları da bitmişti. Artık e, zaten işim gücüm de olmadığı için e, sıra geldi rızkımı kazanmaya. E, çalışabilecek bir iş yok. E, komşularım işte vasıtaları var, kamyonet, eşya taşıyorlarmış. E dediler İbrahim böyle böyle bir eşya taşıma şeyi çıksa, işi çıksa gider misin? Ne demek abi dedim, yani ben tuvalet bile temizlerim. E, rızkımı kazanmak için zaten işim yok, gücüm yok. Ki o günlerde de zaten e, dar gelirli biri olduğum için gün kazanıp gün yiyebilen bir insanım, bir birikimim yok. E, tabii dedim ya ne demek, seve seve giderim. E, gittim. E, tabii şeyli elemanlar varken, işte sürekli bu işi yapan elemanlar, tecrübeli elemanlar varken kimse beni götürmek istemiyor. Ben o, o çevrede yeniyim. Hamallık daha doğrusu, hamal çevresinde yeniyim. E, tabii gidiyorlar. Genelde enkaz yıkılmak üzere olan binalara gidiyorlar. Herkes taşınıyor müsait bir yere. E, beni de kimsenin gitmediği yerlere götürüyordu. Dedim abi ben her binaya girerim dedim. Yani ecelimiz gelmişse ha orada ha burada fark etmez dedim. Yani önemli olan rızık kazanmak, rızkımızı kazanmak. E, yıkılmak üzere olan binalara genelde ben gidiyordum. Çünkü diğer arkadaşlar pek gitmek istemiyorlardı. Daha rahat yerlerde çalışmak istiyorlar. Sağlam binalarda çalışmak istiyorlar. E, bir süre işte o şeylerde hamallık yaptım. Rızkımı öyle kazandım. E, ondan sonra da yine tersanede işte zaten bir ay falan çalıştım. Bir süre sonra da tersanelerde işler yavaş yavaş açılmaya başlamıştı. Rızkımı o şekilde kazanmaya devam ettim. Saygıdeğer arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Özgürlüğün değeri hiçbir zaman, hiçbir şeyle, hiçbir şekilde biçilemez. Saygıyla kalın, esen kalın. Teşekkür ederim.